Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günün kutlu olsun anneciğim.
Anne seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki senin evladınım. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneler için bazı şeyleri söylemek çok zor. Gerçekten varken kıymetlerini bilelim.
Anneler abla bulunmaz. Bulunmaz. Onların değerleri farklı.
Annemi çok seviyorum. İnşallah e, bir de sağlığına kavuşmasını buradan e, sizin aracınızla söylemek istiyorum.
Ya anneler çok kıymetli, çok değerli. Gençlerimiz annelerin değerini bilsin diyorum.
Annemin Anneler Günü'nü öncelikle kutluyorum bütün annelerimizin. Daha sonrasında anneler bizim için kıymetlidir. Cennet zaten annelerin ayaklarının altındadır.
Seni seviyorum anneciğim. Anneler Günü kutlu olsun.
Canım annem, Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Onu çok seviyorum. İyi ki var. İyi ki hayatımda. İnşallah da hep olur.
Dünyaya bir daha gelsem onu seçerim. O benim iyi kim.
Anne, bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Annemi çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum anneciğim.
Annemi çok seviyorum.
Dünyanın en iyi annesi.
Canım annem, Anneler Günü kutlu olsun.
Dolu dolu kucaklamak isterdim, sevmek isterdim.
Annemle şu an aramız iyi değil. Ama onu çok seviyorum.
Annemizi çok seviyoruz. Anneler Günü kutlu olsun. Anneler bizim için sevgidir.